Geç şöyle. Bu davranışın cezası iş yerinden kovulmak. Ama seni kovmayacağım. Biliyorum, eğlenmek, gülmek elbette hakkınız. Ama bir insanın zaafından, kusurlarından yararlanarak onu küçük düşürmeye hakkınız yok. Ben size demedim mi? Arkadaşlarınızla eğlenmeyin, alay etmeyin. Onların hoşlarına gitmeyecek şakalar yapmayın demedim mi? Benim ne demek istediklerimi şimdi değil ama zamanla anlayacaksın. Hadi şimdi git.